Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni spoiler geldi. Yeni gelen spoilere göre Ferit'in Seyran'la boşanmayacağını anlayan Pelin Serter'le gidiyor. Yurt dışına gidecek olan Pelin gitmeden önce Ferit ile çok ağır konuşuyor. Ve Seyran'ın da kendisini terk edeceğini, yapayalnız kalacağını söylüyor. Arkadaşlar, yeni gelen spoiler şimdilik bu kadar. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümüyle Cuma akşamı ekranlara seyircisiyle buluşacak. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.